Mülteci Medyası'ndan merhabalar sevgili seyirciler. Bugün yine güzel bir, iyi bir konuğumuzla birlikte güzel konulara değinmiş olacağız. Covid on dokuz pandemisini geride bırakalı bir yılı geçiyor neredeyse ve bu süreç içerisinde birçok konuya değinmiş olduk biz aslında mültecilerle ilgili ama bu süreçte mültecilerin e, sağlık e, sistemlerine ne kadar ulaşabildikleri, işte bunlarla ilgili yaşadıkları sıkıntılara değineceğiz hep birlikte. Konuğumuz var. E, İzmir Tabip Odası Yönetim Kurulu üyesi uzman Doktor Zeynep Altın bizlerle birlikte. E, konuşacağımız konular çok fazla. Ben hemen başlamış olup hocamıza sorumuzu sorayım. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar dilerim.
Evet. Bu pandemi sürecinde mülteciler, mülteciler sağlık hakkı, haklarına yeterince erişe, erişebildiler mi sizce?
Ee, pandemide Covid on dokuz pandemisi, e, bütün tarafların ortak katılımıyla, yani hem hastaların hem sa-, hem sağlık, e, sisteminin, e, hem hastanelerin, e, sağlık yöneticilerinin, hem sağlık çalışanlarının ortak çal-, çalışması, dayanışmasıyla aşılabilecek bir durum. E, böyle bir durumda mülteciler sağlık hakkına erişebiliyor mu sorusu aslında çok zor bir soru. E, çünkü, e, mülteciler zaten içinde bulundukları koşullar nedeniyle toplumda dezavantajlı gruplar olarak, e, tanımladığımız, e, ve işte bu tanımlı koşullar nedeniyle sağlık hizmeti erişimine, e, zaten, e, zor ulaşabilen, e, bir grubu temsil ediyorlar. Pandemide, e, sağlık talebi bütün toplumda artıyor. Dolayısıyla dezavantajlı gruplar da daha olumsuz olacak şekilde sağlık hizmetine erişim konusunda daha da olumsuz etkileniyorlar tabii ki. E, mülteciler sağlık hizmetine pandemide erişebildi mi? E, toplumun bütün kesimlerinde aslında sağlık hizmetine erişim konusunda, e, sıkıntılar var. Hem ülkemizde hem dünyada, e, böyle bir sıkıntı var. Çünkü, e, milyonlarca insan, e, bu hastalıktan etkilendi. Dolayısıyla mevcut sağlık, e, sistemi de bu yükü, e, kaldırabilecek durumda olmadığı için, e, sağlık hizmetine erişim konusunda sorunlar yaşandı. Mülteciler de, e, bu sorunu en derinden yaşayan gruplar içerisinde.
Evet, peki erişememelerinin nedenlerinden biraz bahsedelim mi? Neden erişemediler?
E, bir kere dezavantajlı grupların zaten, e, sağlık, e, hizmeti alımı konusunda, e, birçok olumsuzlukla karşılaşıyorlar. Mülteciler için, e, şunlardan bahsedebiliriz tabii ki genel olarak. E, en önemli yaşadıkları sorun, e, bilgi eksikliği. Yani bilgiye, e, yeteri kadar ulaşamamaları, ulaşma konusunda, e, bu ülkede zaten hali hazırda yaşayan ev sahibi toplum demek istemiyorum, e, birlikte, e, yaşam kurulacağı için.
E, hali hazırda yaşamakta olan e, topluluğa göre çok daha dezavantajlılar. Hastaneye, e, hastaneler açık mı? Hangi hastalar, hastaneler pandemi hastanesi? E, virüsle ilgili, kovid on dokuzla ilgili bir semptomları olduğunda e, nerelere başvuracaklar? Semptom olmadıklarında nerelere başvuracaklar? Örneğin gebeler doğum için hangi hastaneye başvuracaklar? E, nerelere gidecekler? Bunlarla ilgili bir kere bilgi eksiklikleri e, önemli. E, bir diğer neden e, mültecilerin genellikle kentlerde ya e, kentin tarihi merkezinde e, yerleşiyorlar birçok yerde veya kentin dışında e, gettolarda, e, biraz daha e, dışarıdaki mahallelerde, e, şehrin dışında kalan mahallelerde e, yaşadıkları için sağlık alanlarına daha uzak mesafelerde bulunuyorlar. Mesafe ulaşmalarında önemli bir sebep. E, benim kendi hastalarımdan da gördüğüm dil bariyeri çok önemli bir sorun. E, Türkçeyi bilmiyor olmaları, hastanelerde yeterli e, tercüman olmaması, hatta birçok hastanede hiç te- tercüman yok. E, bunlar çok önemli sorunlar. E, ekonomik sıkıntılar da buna etkileniyor. Örneğin e, kentin diğer ucundaki bir temiz hastaneye, tırnak içerisinde temiz hastaneye veya bir pandemi hastanesine ulaşmak için toplu taşımayı kullanacak, e, kullanacak olmak zorunda e, olmaları. Bunlar hepsi sağlık hizmetine erişim konusunda e, önemli sebepler. Tabii hani mültecilerden bahsediyoruz ama mültecilerin içerisinde de çok değişik gruplar var. E, bir geçici koruma statüsünde olanlar var. E, geçici koruma statüsü dışında olanlar var. Hiçbir haktan faydalanamayanlar var. E, pandemi sebebiyle e, göçmen e, göç idarelerinin e, kapalı olması, e, hizmet alımında kısıtlamalar, hizmet sunumunda kısıtlamalar olması sebebiyle kayıtlanma süreci devam e, ederken kesintiye uğrayan mülteciler de, onların e, konumu da belli değil. Onlar da hizmetlere erişim konusunda sıkıntı yaşıyorlar. Hastaneye gittiklerinde bir e, ücret ödemeleri gerekecek mi, gerekmeyecek mi? Eğer kayıtlı değillerse e, hastanedeki polisler tarafından bir bildirim e, yapılacak mı? Geri gönderilirler mi? Hastalanırlarsa, e, e, kovid on dokuza yakalanırlarsa şayet toplumda bir dışlanmaya maruz kalırlar mı? Bir damgalanmayla karşı karşıya kalırlar mı? Bunların hepsi e, mültecilerin sağlık hizmetine erişimini kısıtlayan durumlar diye düşünüyorum. E, bir de yine hastalığı çok iyi bilmeme, tanımıyor e, olma sebebiyle hastaneye geldiklerinde hastalanacakları endişesi de var hastalarımızda. E, yine e, koruyucu maskeye erişimleri kısıtlı oldu bu dönemde mültecilerin. Özellikle pandeminin ilk birkaç ayında. E, sırf maskesi olmadığı için e, hastaneye gelemediğini söyleyen mülteci hastalarımız da oldu.
Evet. E, bu bilgilendirmede bir eksiklik var değil mi? Bu bilgilendirilmemelerinin önündeki asıl sebebi ne olarak görüyorsunuz? Yani bu kadar da zor değil e, mültecilerin bilgilendirilmesi zannımca, değil mi?
Eee, evet, yani kamu spotları genellikle Türkçe olarak dönüyor. Eee, bir, eee, son zamanlarda Sıhhat Projesi adı altında bir projeyle, eee, hem sağlık çalışanlarının hem hekimlerin Arapça bildire, bildirme, eee, videoları hazırlandı. Bunlar, eee, toplumla paylaşıldı ama, eee, yine de bunlar çok sınırlı tabii ki. Eee, bilgilendirmenin önündeki engeller ne olabilir? Burada kamudan daha fazla destek olmasını isteyebiliriz. Bir de, e, pandemi tabii ki bir kriz durumu. Böylesi bir kriz durumunda, e, çok fazla, e, mülteci nüfusu olan bir ülkenin, e, bu sorunla tek başına mücadele edebilmesi de açıkçası, e, çok zor. O yüzden, e, gerek Birleşmiş Milletler'in, gerek Avrupa Birliği'nin, gerek Dünya Sağlık Örgütü'nün de, e, mültecilere yönelik eylem planlarının, destek programlarının olması gerekiyor. E, bütün dünyanın, e, dünyadaki yöneticilerin çözmesi gereken, e, bir sorun olduğunu düşünüyorum. E, mültecilerin sağlık sorunu, özellikle pandemi durumunda, e, bu sorunun çözülmesinin, e, bütün dünyanın sorunu olduğunu düşünüyorum.
Evet. Bir de bu e, aslında konuşmanın başında söylediğiniz ama kayıtlı, kayıtsız, e, belirli statülerde olabiliyorlar. Özellikle kayıt olmayanların bu pandemi sürecinde tedavi ortamlarındaki değişiklikler ya da zorluklar nelerdi? Nasıl geçirdiler? Mesela hiç hastaneye geleme, gelemeyenlerden bahsettiniz ki sadece maskeden dolayı gelemiyor. Bir de bunun belirli e, sağlık giderleri sıkıntısından da gelemeyenler vardı. Onlar için nasıldı bu süreç?
E, şimdi geçici koruma statüsünde olanlar, e, bir sorunla karşılaşmadılar. Yani şöyle bir sorunla karşılaşmadılar. Şayet, e, hastaneye gelebilirlerse, e, hastanede, e, tercüman bariyerini aşabilirlerse, yani bu level'ları atlayabilirlerse bir sorunla karşılaşmadılar. E, gerek, e, ödemeyle ilgili, gerek, e, hastanede, e, testlerinin, kovid on dokuz açısından testlerinin yapılması, hastaneye, e, yatış ve tedavileri sürecinde bir sorun yaşamadılar. Ama, e, bütün hastalarımızda olduğu gibi, e, zaten hali hazırda bir kronik hastalığı, takip edilmesi gereken bir hastalığı olan, e, hastalarımız hastaneye ulaşma konusunda sorun yaşadılar. Çünkü sağlık hizmeti sunumunda bütün, e, servislerimiz, e, pandemi hastalarına ayrıldığı için, e, sağlık çalışanlarının çoğu pandemi hastalarıyla ilgilendiği için diğer hastalıklara daha az, daha sınırlı bir, e, alan ayrıldı. O yüzden kronik hastalığı olanlar veya, e, bazı semptomları olup da, e, bu semptomlardan doğru tanı konulması gereken hastalığı olanlar, e, sağlık hizmetine erişim konusunda sıkıntı yaşadılar. Ama, e, eğer bir geçici koruma statüsü yoksa kişinin, o zaman, e, sadece, e, Mülteciler, geçici koruma statüsü olmayan mülteciler sadece acil servis hizmetlerinden faydalanabiliyorlardı. Ama acil servislerde de yoğunluklu olarak pandemi hastaları yer aldığı için, e, acil servislere erişim konusunda, buradan sağlık hizmeti alma konusunda sıkıntılar oldu. E, pandeminin, e, ilk günlerinden itibaren şöyle bir açıklama oldu. E, vatansızlar dahil, vatansızlar derken geçici koruma statüsü olmayanlar Türkiye'de vatansızlar olarak tanımlanıyor. Türkiye'deki sağlık sisteminde, H S Y S sağlık sistemine, e, girişleri bu şekilde yapılıyor. E, onların da testlerinin ücretsiz yapılacağı ile ilgili bir açıklama oldu. Ama bu konuda mevzuat yetersiz olduğu için hastaneden hastaneye uygulamada farklılıklar oldu. E, ayrıca zaten, e, mültecilerin böyle bir, e, değişiklik olduğuna dair, e, bilgilendirilmeleri de sınırlı olduğu için, e, sağlık çalışanları bile, e, bu bilgiden birçoğu habersiz. E, birçok hastanede provizyonlarda dahi sıkıntılar olmuşken, e, mülteciler, e, tabii ki bu haklarını bilmedikleri için, e, hastaneye başvurmaktan imtina ettiler gerçekten. E, böyle oldu. E, bununla ilgili bir şey de var, e, paylaşmak isterim. E, göçmenlerle çalışan, e, bir proje, e, örgütünün yaklaşık bin yüz altmış iki hastayla yaptığı bir anket çalışması var. Pandemide sağlık hizmetine ulaştınız mı diye. Ee, burada üç yüz iki kişiyle yapılan, üç yüz iki mülteciyle yapılan bir ankette, e, sağlık ihtiyacı olan, e, yüzde kırk, bunların içerisinde yüzde kırkının sağlık ihtiyacı var. Yüzde on beşi ulaşamamış, sağlık hizmetine ulaşamamış. E, ulaşamama nedenleri olarak da bizim konuştuğumuz, e, şeyleri belirtmişler aslında. Dil bariyeri olması, hangi hastanelerin açık olduğunu bilmemeleri, e, gittiklerinde neyle karşılaşacaklarını bilmemeleri, hastalanma korkusu, endişesi, koruyucu ekipmana, e, yeteri kadar ulaşamamaları. Bunları bu şekilde gerçekten, e, tanımlamışlar. Aslında bizim öngördüğümüz şeyleri onlar bizzat yaşamışlar.
Evet. Bir de şöyle mültecilerin yaşam koşullarına, şartlarına baktığımızda bir hekim gözüyle de siz de baktığınızda hastalıktan korunmak için, stabil olmak için yeterli mi sizce? Hangi koşulları gözlemlediniz?
Evet. E, ya tabii ben gönüllü olarak sahada mültecilerle de çalıştım. E, yüz binin üzerinde mülteciyle temasım oldu sahada gönüllü çalışmalarda. E, mülteciler son derece sağlıksız koşullarda yaşıyorlar. E, tabii ki sağlığı Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımıyla, e, sadece fiziksel bir sağlık olarak tanımlamıyoruz. Bedensel, ruhsal, sosyal, toplumsal Tam bir iyilik hali olarak tanımlıyoruz. Şimdi bu başlıklarla değerlendirdiğimizde sadece bedensel e, sağlık olarak bile, sağlığın fiziki koşulları açısından e, bile değerlendirdiğimizde mülteciler içerisinde henüz temiz suya erişimi olmayan e, insanlar var. Yani bir e, virüsten korunmanın maske, mesafe, hijyen kurallarıyla, e, en basit anlamıyla bu kurallarla formülize edildiği e, toplumsal koşullarda temiz suya erişimi sınırlı olan mülteciler var. Özellikle mevsimlik e, tarım işçiliği alanında çalışan mültecilerin e, büyük bir kısmı, bu ailelerin büyük bir kısmı son dönemde Suriye'den e, ülkemize gelen dom toplulukları, bu e, toplulukların hakikaten e, temiz suya erişimi de sınırlı. Bunun dışında e, sağlığın temel belirleyicilerinden bir tanesi e, beslenme, yeterli beslenme. E, ben yine bu e, biraz önceki çalışmaya atıf yapmak istiyorum izninizle. O çalışmada e, şöyle bin yüz altmış iki kişinin e, yüzde altmış üçünün gıdaya ulaşımı zor.
Tabii.
Yani bir gün sonra beslenip beslenemeyeceğini bilmiyor. Yine bu bin yüz altmış iki kişiyle yapılan anket içerisinde yüzde elli üçünün hijyene de ulaşımı zor. Yani e, sağlığın e, belirleyicileri açısından bu kişiler temiz suya erişemiyorlar. Yeterli beslenemiyorlar. Bir gün sonraki beslenmeleri garanti değil. E, hijyen olanaklarına sahip değiller. Son derece sağlıksız koşullarda, kentin e, son derece sağlıksız alanlarında yaşamak zorunda kalıyorlar. Ee, yaşadıkları yerler, konutlar genelde terk edilen e, çok kötü yerler. Aynı evin içerisinde birkaç ailenin yaşadığı çok fazla e, ikamet alanı var. Yine e, Gaziantep'te sanıyorum e, yapılan bir çalışma vardı. Onu da paylaşmak istiyorum. Yüzde otuz, Gaziantep'teki konutların yüzde otuzunda tek bir hanede birden fazla aile beraber yaşıyor. Kalabalık e, yaşam koşullarında kalıyorlar. Dolayısıyla e, e, sağlıksız koşullarda, e, son derece sağlıksız fiziksel koşullarda sağlıklı olmaları zaten beklenemez. Pandemi koşulları dışında da e, sağlıklı olmaları beklenemez. Bir de e, stresli bir yaşam biçimleri, e, toplumsal olarak e, dışlanmışlıkları, dil bilmiyor olmaları, e, bunları da hepsini beraber eklersek ruhsal ve sosyal açıdan da e, sağlıklı olmalarını bekleyemeyeceğimiz bir topluluktan söz ediyoruz. Bu verili koşullar içerisinde hali hazırda e, sağlık hizmetlerinden yeterli e, faydalanamayacak e, durumdayken veya sağlıklı olmaları beklenemeyecekken bir de pandemi koşullarında tabii ki e, toplumun diğer e, kırılgan grupları gibi e, pandeminin bu koşullarından çok olumsuz etkilendiler. E,
Evet.
Buyurun hocam, devam edin.
Ee, evet, yani şunu söyleyebiliriz. Mesela bir kişi hastalandı evde. E, bu kişiyi nasıl evin içerisinde karantinaya alacaksınız? Aynı evin içerisinde birkaç aile yaşıyor. Yani bu kişilere filyasyonun uygulanması da çok zor. Ee, bir kere pandemiyle mücadele edebilmek için, salgınla mücadele edebilmek için öncelikle hasta kişileri hızlı tespit edip sağlamlardan ayırmamız, e, karantina koşullarını sağlamamız lazım. Yani e, mülteciler için şöyle alanlar yapılmasını bekleyebilirdik. E, hastaların e, ayrı bir yerde tutulabileceği e, yurtlar, oteller vesaire sağlanabilirdi. Özellikle pandeminin ikinci ve e, şu anda yaşadığımız üçüncü dalgasında ev içi bulaşlar çok daha yüksek. E, birinci dalgaya kıyasla. Ev içi bulaşlarla mücadele edilmesi gerekir. on beş yirmi kişinin e, beraber yaşadığı bir evde bunu sağlamamız çok zor. E, Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre e, Türkiye'de yaşayan e, yerleşik nüfusun diyeyim, e, bir hane içerisinde ortalama yaşayan kişi sayısı üç nokta dört. Mülteciler için bu oran altı nokta yedi. Yani Türkiye e, halklarının zaten önceki nüfusu, nüfusun iki katı kadar evde yaşama kişi sayısı. Bu e, rakamlar bile e, bize bu konuda e, fikir verebilecek durumda.
Evet. Bir de son zamanlarda çok tartışılan ve bir türlü bitmek bilmeyen bir konuyu değerlendirmenizi isteyeceğim. Şimdi e, tablo yayınlanıyor her gün. Bu tabloda e, mülteciler, e, korona ile ilgili yayınlanan bu tabloya mülteciler dahil ediliyor mu? Tabip Odası'nın, İzmir Tabip Odası'nın mesela böyle bir çalışması ya da e, herhangi bir raporu var mı?
E, bu e, akşamları açıklanan e, turkuaz tabloda biliyorsunuz bakanlığın verileri üzerinden e, açıklanıyor. Yani oraya giden sayılar açısından gidiliyor. Hastanelerde tanı konulmuş, e, Türkiye'nin e, kullandığı kod sistemine göre tanı konulmuş hastalar da bu tablonun içerisinde var. E, yani o tabloya yansıyor sayı olarak ama e, şu konuda bir bilgimiz yok açıkçası. Mülteciler ne kadar hastalandı, e, hastalanma sayıları nedir? E, yerleşik nüfusla karşılaştırdığımızda arada bir oran farkı var mıdır? Bunlarla ilgili e, net bilgilerimiz maalesef ki yok.
Evet. Bir de tabii ki de aşıdan bahsetmek istiyorum. Mülteciler aşıya erişebiliyorlar mı? Aşılanabiliyorlar mı?
E, aşı konusunda özellikle programdan önce de tekrar arkadaşlarla görüştüm. E, bu da aslında şöyle, mültecilerin de aşılandığı yaş gruplarına göre aşılandığını aile hekimi arkadaşlardan teyit ettim programa katılmadan önce. Ama şöyle sorunlar yaşamışlar. Yine sahadan arkadaşlarımızın verdiği bilgiler, e, aşı randevusu almakta zorlandıkları. Çünkü e, bunun için e, medyayı takip ediyor olmaları lazım. Bilmedikleri bir dilde medyayı takip etmeleri de zor bu kişilerin. Çünkü E, mültecilerin e, aile hekimliği sistemine kaydında da zaten e, sorunlar oluyor biliyorsunuz. E, biraz önce bahsettiğimiz konuya dönüyoruz aslında. Zaten pandemi öncesinde sağlıksız koşullarda yaşayan, e, yeteri kadar sağlık hizmetinden faydalanamayan bir nüfustan bahsediyoruz. Veya yeteri kadar e, sağlık hizmetinden faydalanamayan derken bunu iddialı bulunabilir. Şöyle de diyebiliriz, sağlığa daha fazla ihtiyacı olan, e, sağlık hizmetine daha fazla ihtiyacı olan, daha fazla hastalanan, içinde bulunduğu koşullar nedeniyle böyle bir nüfustan bahsediyoruz. Ee, yine hem aşı haklarının gelip gelmediğini içinde bulundukları yaş grubuna göre, geldiyse nereye başvuracaklar, randevu alacaklar mı? Randevu almasına rağmen gelip e, aşılanmayan mülteciler de olmuş. E, orada da ne gibi sorunlar oldu bilmiyorum ama şu anda aşıya ulaşabiliyorlar. Fakat burada da şöyle bir sıkıntı var. E, sadece kayıtlı mülteciler e, aşıya ulaşabilecekler ve sadece geçici koruma statüsündeki mülteciler, geçici koruma statüsü altındaki Suriyeli mülteciler e, ulaşabilecek. Türkiye'de çok sayıda Afganlı, Iraklı, İranlı, Eritreli, Somalili e, mülteci var biliyorsunuz. E, bunlardan e, bir kısmı Türkiye'yi e, Avrupa'ya geçiş yolları üzerinde olduğu için özellikle de İzmir'de e, yaşıyorlar. Bunların tabii ki aşılanma e, koşulları yok. E, birçok e, kamu kurumuna olsun, e, alışveriş merkezine olsun girişte H E S kodu isteniyor biliyorsunuz.
Evet.
Mültecilerin e, H E S kodu alması ile ilgili e, sıkıntılar da var. E, yani H E S koduna ulaşamayan e, mülteciler e, aşıya ulaşma konusunda da tabii ki biraz daha e, dezavantajlı durumda kalıyorlar. Yine hani sözü gelmişken bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Mülteciler dezavantajlı gruplar ama mülteciler içerisinde e, işte iç, ikili, üçlü, dörtlü çok kat kat daha dezavantajlı gruplar var. Özellikle mülteci kadınlardan bahsetmek istiyorum. Mülteci kadınlar bu süreçte süreçten çok daha olumsuz etkilendiler. Ee, yine bahsettiğimiz koşullarla sağlığa, mülteciler içerisinde de sağlığa daha fazla ihtiyacı olanlar, kadınlar, yaşlılar, çocuklar, engelliler. Kadınlar e, ana çocuk sağlığı hizmetlerinden yeterince pandemi koşullarından kaynaklı faydalanamadılar. Yine Dünya Sağlık Örgütü bütün dünyada alarm verdi biliyorsunuz. E, Kadına yönelik e, şiddetin arttığına dair, özellikle ev içi şiddet çok fazla arttı. Kalabalık koşullarda evde yaşayan kadınlar. E, mülteci kadınlar bu konuda da sorun yaşıyorlar. Çünkü şöyle bir sıkıntıları var. Şayet şikayetçi olurlarsa eşlerinden geri gönderilme e, korkusu yaşadıkları için. Yine e, sizin aracılığınızla mülteci kadınların e, bu yaşadıkları olumsuzluğa da bir e, tercüman olmuş olalım istedim. E, yine mülteciler içerisinde L G B T İ bireylerin e, sağlık hizmetine erişimi konusunda e, sıkıntılar oldu.
E, yaşlılar zaten toplumda e, yaş ayrımcılığına uğrayan e, bir gruptalar. Mülteci yaşlılar bundan çok daha olumsuz bir şekilde etkilendiler. Şayet birisi hastaneye götürürse, götürme olanakları olursa e, gidebildiler. Bunlar da mültecilerin yaşam koşullarını zorlaştıran e, şeyler oldu. Yine e, pandemi koşullarında hem e, biz sağlık çalışanları çok fazla evde kal çağrısı yaptık. Salgının e, yayılacak ortam bulmaması için, e, çok fazla yayılmaması için ama e, hayatı eve sığmayanlar da vardı. Bunlardan e, mültecileri unutmamak gerekiyor. Günlük çalıştığı e, parayla geçinen çok sayıda mülteci var. Evde kaldıkları zaman yani şöyle bir tercih yapmak zorunda kaldılar. Virüs mü, e, salgın mı yoksa açlık mı? E, böyle bir e, tercih yapmak zorunda kalan çok sayıda mülteci oldu. Yine e, mültecilerin e, çalışma alanlarını düşünürsek genellikle çalıştıkları sektörler tekstil, e, inşaat e, gibi alanlarda çalışıyorlar. Çalıştıkları koşullar da son derece sağlıksız ve toplu olarak çalışıyorlar. Yani aynı iş yerinde küçük bir alanda çok sayıda işçi çalışıyor. Mültecilerin bununla ilgili geri bildirimleri de olmuş. Bunlar da pandeminin e, kalabalık alanlarda yayıldığını göz önünde bulundurursak, işe giderken gelirken toplu taşıma araçlarını kullanma zorunda e, kaldıklarını göz önünde bulundurursak, e, mültecilerin e, pandemiden olumsuz etkilendiği e, alanlar olarak sayılabilir.
Evet. Güzel konulara değindiniz ama şöyle de toplamak da istiyorum. Şöyle toplayacak olursak ne deriz, nasıl toplayalım?
E, toplayacak olursak ne deriz? E, şöyle diyebiliriz, e, mülteciler zaten sağlıksız koşullarda yaşıyorlar. Pandemi bu sağlıksız koşulları daha da ağırlaştırdı. E, fakat e, hem sizin gibi e, duyarlı basın araçlarını, e, basın araçları, hem e, sivil toplum kurumları, hem dayanışma grupları mültecilerin sesi olmalı. Böyle pandemi dönemlerinde, kriz dönemlerinde dezavantajlı grupların yaşadıklarını daha görünür kılmak için daha fazla söz üretilmesi gerekir diye düşünüyorum. Bunları söyleyebiliriz. Yani toparlayacak olursak bunları söyleyebiliriz. Mültecilerin yaşadıkları sıkıntıları dil bariyeri, ekonomik sıkıntılar, çalışmak zorunda olmaları, sağlık tesislerine ulaşım engelleri, temel hak ve hürriyetlere erişim konusunda yaşamış oldukları sıkıntılar, barınma, gıda, beslenme, yerleşime konusunda yaşadıkları yetersizlikler, kalabalık ortamlarda yaşama ve çalışma, E, bunların hepsi e, mültecilerin sağlıksız e, olmaları için e, alt başlıklar. Bunların her biriyle ilgili müdahalelerde bulunulması lazım. Şu anda e, bildiğim kadarıyla sahada e, faaliyet gösteren Avrupa Birliği projeleri, Birleşmiş Milletler e, projeleri birçoğu durdurulmuş durumda. E, mülteciler için bunlar e, zaman zaman e, bir takım destekler sağlıyorlardı. Şu anda o destekler de azalmış durumda. Bunlarla ilgili bütün dünyaya çağrı yapmak gerektiğini düşünüyorum. E, sonuçta e, şöyle bir e, şey de söyleyebiliriz. E, virüs sağlıksız koşullarda hızla yayılıyor. Bugün Suriye'de, Lübnan'da e, zaten hastaneler yıkılmış. E, sağlık sistemi zaten çökmüş durumda. E, bu sağlıksız koşullarda bir de e, virüsün çok hızlı yayıldığını düşünürsek bu çok büyük bir faciaya dönüşebilir. Biliyorsunuz dünyadaki e, bazı ülkeler neredeyse toplumsal e, bağışıklığı sağladılar. E, nüfusunun üç katı kadar aşıya aşı stoklamış olan ülkeler var. E, bu e, toplumsal koşullar içerisinde e, pandeminin bir kapitalizm krizi olduğunu söyleyebiliriz. Bu krizi yenmek için e, bütün dünyada adaletli bir e, aşı dağıtımı hem Türkiye'de mülteciler dezavantajlı gruplar açısından hem de bütün dünyada e, adaletli bir e, aşı dağıtımının bütün dünyanın e, ve dünya halklarının sorumluluğu e, olduğunu hatırlatmış olalım.
Evet, çok teşekkür ederiz. Konuğumuz İzmir Tabip Odası Yönetim Kurulu üyesi uzman Doktor Zeynep Altın'dı sevgili seyirciler. Pandemi sürecinde mültecilerin sağlığa erişmedeki sıkıntılarını e, ya da öndeki engelleri konuşmuş olduk. Çok teşekkür ederim hocam. E, programımızı da böylelikle kapatmış olalım. Bir dahaki programlarda görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. İyi yayınlar size de.